Her ranktan adam geliyor.
Üf, gök yarıldı Rego. En az 50 kişi var. En az 50 kişi var. En az.
Hadi bakayım.
Abi kimse gelmiyor lan. Herkes dağıldı la. Tek tek geliyor oğlum. Bunlar ayrı takımdan mı la?
Bir tık kötü atladım ya. Neden öyle oldu bilmiyorum.
Yanımıza adam iniyor şuraya.
Yeter yeter lan.
Adam uçtu la.
Lan.
Ne yapıyorsun oğlum? O ne la?
Lan.
Oğlum adam.
Kafasından vurdum, vur onu. Kaldır beni abi.
<laughs>
Bekledim bakalım şu kocam ne yapacak diye.
Korkuya korkuya oynuyorlar ya. Çıkmıyor ki. Benim çıkmam bekliyor yani. Şerefsiz.
<laughs>
İt.
Korkuya.
Rego arkandayım.
Evet.
Ama yeleğim kaskım hiçbir şeyim yok.
Bize de yok.
Ses var.
Üste. Adamın üstünde.
Evet üstte. Allah. Lan burada. Lan çıkamıyorum lan. Aha çıktım. Aha.
Daha adam var burada.
Ama yan taraftan çıktım tabi, ortadan çıktım.
İyi. Rego adam var.
Sol sol.
Adam atladı mı lan?
Sağ tarafa atladı sanki ya.
Atladı, önüme atladı benim.
Ne yaptı la öyle?
Oğlum bu ne la? Oğlum ben de vurmuyorum la bizden biri diye. Bir baktım ses tanıdık gelmiyor.
O ne oğlum, bomba geldi ağzıma.
Beraber atladık la.
Bura dolu.
Lan ben de diyorum o kim?
O ne oğlum, biri bomba atıp duruyor la bana.
Allah Allah.
Oh.
Allah.
Aha adam var lan.
Bakalım.
Ay ay ay. Adam.
Aa.
Ha, vurun vurun. Yapmayın vurun.
Kaldırması var.
Aldım aldım.
Tamam Rego.
Çok thank you.
Rica ederim.
Aha. Geldiğimiz yerde yine adam var. Nerede lan?
Daha adam. Vay ulan.
Adam altta.
Gördüm. Şurada. Adam çaprazda da varmış lan. Çaprazda da var. Karşıda karşıda da var. Karşıda var.
La.
Nerede şu an?
Yanlış yere cover alıyormuşum ya.
Karşıda. Tamam ben şu an müsaitim.
Yanlış yere.
Geliyorum hemen.
Rego nereden vuruldun?
Ben kendimi kaldırıyorum ha.
Sesi şuradan bir yerden aldım ya. Adam indi lan daha.
Adam şurada ya.
Burada adam var. Burada adam var.
Şurada. Anasını satayım ya.
Gel abi gel.
Aha adam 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 niyor.
Arka geldi.
Arkada arkada.
Dur sakin. Adam burada, adam burada, adam burada. Adam burada, baygını var.
Ego'yu vurdular.
Gel.
Baygını var, baygını var.
Oyna oyna oyna.
Ego koş.
Baygını var.
Koş koş Seo koş arkandayım Seo koş.
Helal.
Vur abi vur. Vur abi. Abi vurun.
Dur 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 dur. Durun da durun da. Durun da durun da durun da durun da.
İç Yusuf iç iç. İç. İç.
Ay.
Ne mücadele verdik be.
Adam şurada gördüm. Adam şurada gördüm. Bizi görüyor.
Tamam.
Aha geliyor oynuyor.
Ama oyunun sonuna doğru çok fazla bayılanlar hızlı bir şekilde ölmeye başlayacak.
Paraşütü.
Biliyorum.
Adam burada.
Geliyorum.
Kanka hızlı oynamamız lazım. Arkadan da geliyor.
Lan adam beni kör etti. Lan adamlar burada lan.
Oynuyorlar.
Lan gelinseniz de deminden beri adamlar var diyorum burada.
Geliyoruz ha. La oğlum biz de biliyoruz adam olduğunu, kovalıyoruz biz de işte deli dana gibi.
Bağırma lan milletin içinde!
Adamın arkasından koşuyorum deli dana gibi.
Ya önümde diyorum deminden beri ya.
La önünde de dolanacak yer yok.
Rego boş ver. Sen gitsene, bizi bırak alırız.
Buraya nasıl çıkacağım ben?
Serhat abinin çıkacak yeri vardı. Serhat abi neredesin?
Ana, onu bilmiyorum.
Senin çıkacak yerin var.
Oğlum get lan. Ta nereden koştum vallahi.
Oha, işaret bir şey verdi burası.
Yok canım.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Yemin ediyorum. Şu ortadaki şeyi açtım.
Adam geldi.
M4 olmayan varsa M4 var.
Adam şunun üstünde.
Anam adam burada lan.
E dedik ya abi.
Lan silah çeksene.
<laughs>
Allah kahretsin ya bu kanca mal gibi ya, yemin ederim mal gibi bu kanca ya.
<laughs>
Araba.
Nerede?
<laughs> Ya, es.
Oynasak mı ki ya?
Göremedim ki.
Ben zaten geride kaldım.
Şurada la, şurada la. Bu tarafa gitti.
O kaçar ya. O ne lan? Duydun sesi?
Aha ileride çatışma sesi var.
Aa, gördüm adamı da. Aa, solda da var.
Aha.
7. 7. 7.
İneyim mi la? İneyim mi? İnersem ölürüm diye korkuyorum.
Ya ben aşağıdayım zaten.
7. Canı 1. Güzel.
Arkada var, arkada.
İki kişiler, kalabalıklar.
Ha, hızlı hızlı hareket ediyor da bu.
7. Anana öldüm galiba. Kaçtım.
Dur dur, geldim, ben de geldim.
La çek de silah.
Titanla.
Bitti mi?
Titanla var ya.
Devam, devam, devam.
İşlerinden geçtim.
Ben.
Rego şunu vursana Rego.
Bakıyorum.
Rego vur onu.
6-3'e çekmemişim ya.
Kanka şurada da var bak.
Aa.
Kanka burada ben sevmiyorum burayı ya. Çıkalım buradan.
Aslında var ya, 6-3'e çekmeyi alıştırsam kendime.
Burası çok açık kalıyoruz ya.
Aa, karşıdan da geliyor bir şey.
Çok güzel kill sayısı var ha. Daha 40 kişi hayatta.
Hadi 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 hadi.
Devam o zaman.
Kaç kilim var?
Lego kule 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 kule.
Tahmin tahmin. Kule.
Lego.
Gördüm abi. Aa bu gerçekmiş lan.
Adam ezeceğim diye geldim ben. Evet.
Toki'ye doğru gitmeyelim mi?
Hadi gidelim.
Gidelim ya bir şeyler yapalım ya.
Dedim. Şeyim var benim.
Tam Toki'nin oraya gidelim atalım. Aa buraya atıyorum parayı.
Paracık verin.
Attım.
Atıyorum.
At abi.
Tamamdır.
1-0 yazıyor diyor. 1 şeydeki.
O ne lan? Ah.
Kanka onda daha önce de fişek vardı zaten.
Bir, 1 bölü 0 diyor.
Abi şurada gerçek adam var.
Tamam tamam tamam.
Araçlar.
Araba araba.
Keşke ya sıkmayaydın reisim.
Oo nereye gitmişsin?
Lego 8'i al la. 8 var bende. 8 buldum.
Bende var ha. Araba iniyor la kendi kendine.
Bıraktım. Kanka araç boş. Araç boş indi indi.
İndi de.
Örümcek de uçtu mu lan? Nereye gitti o?
Burada atalım mı fişekleri?
Atın atın.
At.
Ben attım bir tanesini.
Attı herhalde. Attı attı at at.
Tamam, hemen atıyorum.
İki kişi onlar ha. Bunlar kaçacak.
Kaçacaktık. Tren geliyor. Trende adam var.
Aa, Allah kahretsin. Aha işte almamış. Bir tane gösteriyor. Fişeğimiz orada kaldı. Niye böyle oldu?
Nasıl ya? 1 yazıyorsa 1 bölü 0.
Vallahi
Buradaki adam.
Trende adam var Lego.
1 bölü 1 yazması gerekiyor.
Canı sıfır.
Bakıyorum abi. Nerede abi göremiyorum ki.
En son şu köşedeydi.
Tren üstünde la.
Şöyle.
Trenin üstünde la. Kanka şurada adam var. Şurada şurada.
Ya ve bu
Canıma bak canıma.
Hiçbir şey anlamadım valla.
şurada diyoruz ya, köşede ayağında.
Trende de var. Sevo düşme arkamda trende de var Sevo. Araba geliyor.
Nerede adamlar?
Oraya başka bir araba daha geldiydi az önce.
Aa yine dondu.
Galiba üste geliyorlar. Aa üstte araç geldi buraya.
Aa iki kişi kırmızı alana düştü.
Dur Sevo. Adam önümde.
Bir
Yedi bir tane.
Adam ağacın dibinde. Ben de bir yerden yedim bir tane.
Sevo geliyorum sana doğru.
Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz lan? Dur sen Rego'yu korusana.
Dürbün var mı? Ay.
Oha. Adam nasıl bomba attı da öyle.
Sevim dürbün var mı Sevim?
Abi ne var bakayım? 2 ile 3 var abi sadece.
No no.
Şu ağaçta.
Yandı.
Tam yandı.
Yandı bitti, kil oldu gitti.
Abi şurada 8 var.
<clears throat> AMR mi var?
Benim lootum iyiydi la şu an. Amellerin mermisi az ama.
AMR'yi alayım. Lan yat lan. Lan yat lan. Allah belanı. Aha gördüm.
Aa, Titan'ın 10 saniyesi kalmış. Adam burada.
Ha araba var değil mi şurada?
Aa, adamın önüne kaldı. Başkası vuruyor bana da.
Ben adamlara bir sürü yedirdim ya şunları ellerinde.
Oh my god.
Seroda'ya.
Ya öldürün şunları Allah rızası için ya.
Abi ben yokum yok.
Ben kendimi kaldırıyorum. Ben kendimi kaldırıyorum.
Burada adamın biri.
Bombala bombala.
Abi ya ama bomba at, ne varsa at.
Bombala Seroda'yı bombala.
At.
Seroda'yı adamlar sana atacak senden önce.
Attılar bir tane.
Ta. İkisi de öldüydü biliyor musun Seroda'yı? Düzgün bir tane bomba önceden çekip atsaydın.
Attım kardeş attım attım anasını satayım.
Yok abi çok geç attın.
Birinde baydım ya.
Vay kankam ya, iyi kilim varmış.
Hmm. İyi.